Herkese selamlar arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle beraber sizlere e, Minecraft'ta nasıl server, server kurursunuz onu sizlere göstereceğim. İlk öncesinde e, Aternos'u göstermiştim. Aternos bayağı bir izlenmiş. iki yüz, iki yüz üç görüntülenme almış. Çok teşekkür ederim. Bir de like'ınızı eksik etmemişsiniz. Çok teşekkürler. Bugün Aternos'tan bana göre şu an baktım ya, daha yeni baktım server'a. Daha iyi bir site buldum Aternos'tan. Şimdi onu sizler göreceğiz. Böyle hani dakikası da az yani, böyle bir iki dakikada falan kuruyor. Bazen beş dakika böyle e, Aternos'un şansına bırakmıyor. Yani doksan dakika falan, altmış dakika değil herhalde. Ben pek bilmiyorum yani bir, bir kez kurdum server. Şimdi girelim server sitemize. Bakın sitemiz ploudos nokta com. Açıklamaya koyacağım. Direkt böyle ploudos yazıyorsunuz, nokta com yazıyorsunuz ve giriş yapıyoruz. Sonra buraya geldikten sonra ilk önce buraya bir giriş yapmamız lazım. Eğer hiç giriş yapmadıysanız register'e basıp giriş yapabilirsiniz. Ama register'den giriş yaptıktan sonra hesabınızı kabul ettikten sonra e, hesabınıza bağlanamaz. Bağlanamayacaksınız. Çünkü login'e bastıktan sonra hesabınıza girerken bağlanamayacaksınız hesabınıza. Onu şöyle halledeceksiniz. E, e-postanızı nereye kaydettiyseniz orada e, e-postanızı doğrulayacaksınız. Yani e, girişinizi doğrulayacaksınız. Ondan sonra giriş yapacaksınız. Ben hemen hesabıma giriş yapayım. Login'e basıyoruz. Buradan işte adımızı yapalım. Ne nasıl kaydettiyseniz kayıt oldu. Buraya hemen şifrenizi yazıyorsunuz. Hemen giriş yapıyorsunuz. Sizi atıyor şu an. Giriş yaptıktan sonra böyle bir yer atıyor size. Buradan Create New Server altında yeşil bir buton var. Create New Server basıyoruz. Biraz bekliyoruz. Bekliyoruz birazcık. Bize şimdi atacak. Buraya geldikten sonra server'ınızın adını koyacaksınız. Mesela ben buraya e, işte herkesin yaptığı deneme. Çok pardon. Deneme. Devama bastım. Bir daha bekliyoruz. Buraya geldikten sonra buradan e, server'ınızın I P'si nasıl server'a giriş yapacaksınız, onu sizlere göstereceksiniz. Mesela ben server'ıma nasıl giriş yaparsın? Diyelim ki elli sekiz elli sekiz bir iki yok elli sekiz elli sekiz Hamza. Tamam diyorum. Devam et diyorum. Şu an server'ımızın olduğu yere geldik. Şimdi siz buraya hemen böyle sizde altta gözükebilir. Direkt seçersiniz. Bakın şimdi Paper, Paper, Spigot şey e, pluginli, Bukkit pluginli, işte Spigot herhalde pluginli, evet Spigot da pluginli. Vanilla var, o normal yani normal sürüm, modsuz, pluginsiz. Sonra Forge işte modlu, bu mod pek bilmiyorum onu pek. Evet, biz e, şimdilik ne kuralım? Şeyli kuralım, pluginli kuralım. Ne kuracağım biliyor musunuz? bir nokta on iki nokta iki kuracağım ben. İsterseniz siz Vanilla da kurabilirsiniz direkt. Basıyorum buraya. Yine biraz bekliyoruz.
Sonra sitemizi açıyor. Bakın bu I P'miz. Bu I P ile giriş yapacağız. İlk önce bakın Overview'e gel geliyoruz. Overview. Burada size gösteriyor zaten. Server'ınız şu an kapalı. Start deyince başlatabilirsiniz. İlk önce ne yapalım biliyor musunuz? İlk önce ayarlara gelelim. Yani neresi? Configuration. Buraya geliyorsunuz. Mesela bu mod D D'yi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Buraya arkadaşlar ben e, elli sekiz elli sekiz mod M T D yazdım. Sonra server'ınızın kaç kişilik olmasını istiyorsunuz. Mesela bunu ben dört yaparım, beş yaparım. beşte kalsın. Game mode survival kalsın. P V P açık. Whitelist kapalı olması lazım. Whitelist nasıl bir şey? Kapalı olmasına gerek yok aslında. Whitelist açarsanız e, eklediğiniz arkadaşlarınız sadece girebiliyor. Ben istemiyorum. Bu online modu cracked yapın. E, premiumumuz varsa premiumlu yapın. Premiumumuz, premiumumuzla girin. Ama benim premiumum yok. Ben premiumlu girmek istemiyorum. Arkadaşım da premiumlu girmesin. Onun da yok çünkü diyelim ki. Online modu cracked yapıyorum ki premiumsuz girmek için. Bu açık kalsın. Bu da açık kalsın. Bir şey yok bunlarda. Difficulty'yi normal yaptım. Com, e, komut bloklarını açalım. Bu kadar. Sonra buradan geliyorsunuz. Save'e tıklıyorsunuz. Yeniden bekliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kaydı. Sonra ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ee, ne yapalım? Sonra arkadaşlar isterseniz buradan World'a tıklayıp da gidip şey ekleyebilirsiniz. Dünya ekleyebilirsiniz. Overview'e gelelim. Şunu bir kopyalayacağım iki dakika. Şöyle alalım bunu. C T R L C. Server'ımızı başlatıyoruz hemen. Start diyelim. Gördüğünüz üzere şu an serverımız başlatılıyor. Server getting setup diyor. Başlatılıyor. Ben videoyu herhalde bitireceğim. Şimdi bitirip başka bir video açacağım. Çünkü Action'dan çektiğim için ekran videosu çekiyorum. Bir de oyun videosunu çekeceğim. Ondan sonra bir daha ekran çekeceğim. Onları bir yerde birleştireceğim. Serverımız kurulsun. Ondan sonra oyun, oyun videosuna geçeriz. Ondan sonra bir daha buraya geçeceğiz. Ondan sonra bir daha da oyun videosuna geçeceğiz. Çok uzun sürüyor öyle. Hadi bakalım. Şu an gördüğünüz üzere Generating World diyor. Yani serverımız kuruluyor diyor. Şu an birazcık daha büyütebilirim. Bakın gördüğünüz Generating World. Serverımız şu an kuruluyor. Aslında direkt serverımız kurulsun. Her şeyi yapalım. Ondan sonra oyun videosuna geçelim. Bir de e, plugins falan ekleyecekseniz direkt serverınızı kurduktan sonra ekleyin. Ben denedim, eklenmiyor server'ı kurmadan. Server starting diyor. Öyle çok bekletmiyor ha. Bayağı hiç böyle çok beklettiği yok. Şu I P'ye hiç bakmayın. Bu I P bir şey değil. Gördüğünüz üzere geldi, serverımız kuruldu. beş dakikası var kapanmasına. Tamam. Pluginlere geliyoruz.
Buradan arkadaşlar plugin ekleyeceğiz ama nasıl bir plugin ekleyeceğiz? Mesela ne ekleyebilirim ben şimdi buraya? Bir tane bulayım. Hemen bir tane buldum mesela Lucky Block. Install dedik. Bekliyoruz. Bir yere attı bizi. Nereye attı abicim? Şimdi biz buradan bir, bir şey falan bulacağız. Ya buralar aslında atmıyor. Benim bildiğim yani. Böyle yerlere hiç atmadı beni. Heh. Aşağıda indiğimizde görüyorsunuz zaten burada plugin var. Bu onun zaten plugin'i herhalde. Install diyelim bakalım. Ee, install'a bastık hemen. Bir de arkadaşlar bu plugin'i çalıştırmanız lazım. Buradan konsola geliyoruz. Konsolu açalım hemen. Buradan konsola yazıyoruz. Konsola geldikten sonra şuradan aşağı inelim. Buraya arkadaşlar. Şunu da aşağı indirelim hemen. Buraya reload. Reload yazıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Biraz bekledikten sonra diyor ki reload confirm yazın diyor. Yine aynı şekilde reload confirm yazacağım ama şeyli değil böyle slash'lı değil. Basacağım. Bekliyorum. Gördüğünüz üzere şu an bütün her şeyim yüklendi falan. Ondan sonra ne yapıyoruz tabii ki de? Overview'e gelelim. Burada yapmamız gereken pek bir şey kalmadı. Son bir şey daha yapacağım. Ee, oyuna girdiğinizde eğer bir şey yazamıyorsanız, game mode falan açamıyorsanız gelin buradan op oyundaki adınızı yazın. Gördüğünüz üzere şimdi gözükecektir. Bakalım. Bir daha yazalım. Op çok pardon X RAM Page. Opet verilmiş. Şimdi arkadaşlar ben oyun videosuna geçeceğim. Tekrar sizinle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, e, tekrar geri döndük. Gördüğünüz üzere şu an oyunum açıldı. Buradan çok oyunculuğa geliyoruz. Hani size orada bir tane I P söylemiştim ya işte. Burayı kaldıralım. O I P'yi arkadaşlar alıyorsunuz. Burayı yapıştırıyorsunuz. Benim bu I P'm. Tamam'a basıyorsunuz ve gördüğünüz üzere şu an elli sekiz elli sekiz M O T'de gözüküyor. Burayı bastıktan sonra dünyamıza giriş yapıyorsunuz. Gördüğünüz üzere şu an dünyamıza eğer kasıyorsa da arkadaşlar e, gerçekçiliği, yani gerçekçi demişim, tekstür, tekstüresi gerçekçi aldım. Yok öyle bir çok da kasma bir şey yok yani şu an. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Game Mode bire geçelim. Geçebiliyor muyuz? Hayır, yine geçemiyoruz. Onu zaten siz e, yeniden ayarlayabilirsiniz. Oyuna daha yeni girdiğim için e, olabilir. Yani gidip yine konsola, bir de siteyi kapatmayın. Belki bir şey olur diye ben denemedim. Konsola gidip de oradan op adınızı yazabilirsiniz. E, şu an benim onu yapmam gerekiyor. Bakalım e, videomuz kapanacak mı?
Evet arkadaşlar, şu an video devam ediyor. Ya kesin hani altı, altı aldığım için şeyden dolayı bir şey olmuş. Hani video siyah ekrana falan bağlamışlar. Öyle bir şey varsa ben onu kapatırım. Buradan gelelim hemen Game Mode bir yazalım. Gördüğünüz üzere Game Mode bir yazdık. Bakalım öyle bir... Şimdi plugins'imizi kontrol etmemiz lazım. Ben plugins'i yaptım. İsterseniz buraya gelirsiniz. Öyle basıp yani slash'tı. Plugins yazarsınız. Gördüğünüz üzere plugins'imiz çalışıyor. Ya da direkt P L yazarsınız. Öyle çalışıyor. Help yazsak ne olurmuş? Help yazınca burada gözüküyor zaten her şeyimiz. Ee, ben burada nasıl yazsam şimdi Lucky olmaz. Şimdi biz e, modumuz arkadaşlar ne yaptık? E, yani benim yaptığım şey e, plugins Lucky Block yaptım. Ama o nasıl olacak şimdi, böyle etrafta falan mı gözüküyor hiç bilmiyorum yani, ilk defa yaptım. İlk defa gördüm öyle bir plugin. Bir dakika bakalım böyle etrafımıza. Gördüğünüz üzere şu an zaten e, serverımız kuruldu ve premiumsuz girdim. Yap, premiumsuz yaptığım için premiumsuz girdim. Eğer premium yapsaydım premiumla girmek zorundaydım. Gördüğünüz üzere şöyle bir şekilde gözüküyor. Çok müthiş değil mi ya? Abi çok güzel ya. Harbiden şu an e, Lucky Block falan yok ama e, yani belki Lucky Block'lu yapmamışızdır. Yani Lucky Block değildir o plugin diye düşünüyorum. Şu an zaten gördüğünüz üzere şuralarda falan yok. Etrafta da gözükmüyor yani. Çok az daha bir kontrol edelim, ondan sonra da videoyu bitireceğiz. Bakalım hani etrafı falan. Serverımız harbiden çok güzel oldu. İsterseniz daha değişik pluginler ya da modlar deneyebilirsiniz. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu videoya güzel bir like bekliyorum sizlerden de. Daha başka böyle e, siteler için, server kurma videoları için dediklerimi yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.